Büyük İskender geldi. Bu kim oğlum?
Ne bileyim oğlum, tanımıyorum. Buraya da ekli.
Büyük İskender.
Hoş geldin.
Ben de aa yazamıyorum ya. Ben de Başbuğ Atilla yazacaktım.
<laughs>
Ekrem. Ekrem İmamoğlu. Ekrem sen de şey yaz. Ben de Mansur Yavaş kanka yaz. Ekrem geldi. Ekrem geldi, inanamıyorum. <laughs> Oğlum ne zaman deprem olsa tatildesin lan.
Şimdi e, sana öğreteceğim başka bir şey. Gel bana. Neredesin sen?
Ben şu zehirli yumurtaların oradayım.
Zehirli yumurta. <laughs> Sana makinelerden göstereceğim. Bak şu makineyi görüyor musun, şu altındaki? Bu bir makine. Ama var ya, bu çok pahalı. Eğer bir tane bloktan seed çıkarsa, bak mesela buraya koyuyorum rastgele.
Hı.
Dur, şu an elmas çıktı.
Hadi.
Dur bekle. Bak tohum çıktı, gördün mü? Bak şuraya çekildi.
Hı. Ne boka yaradı şimdi bu?
Bu çok önemli bir şey. Ee, bak şu da blokları çekti, görüyor musun?
Hmm.
Sen bunların sayesinde dışarıdan başka bir adam çağırıp adamlar elmas alıp sana tohumla bloğu geri veriyor. Bu oyunda şöyle bir sistem var. B F G diye bir tane sistem var, tamam mı? Adam geliyor, kardeşim ben elmas kasmak istiyorum diyor.
E
Sen de diyorsun ki tamam olur diyorsun. Diyorum blokları. Adamlar da buradan kırıp kendileri elmaslarını alıyor. Tohumları zaten otomatikman makinelere gidiyor, anladın mı?
Bak, yani tohumlar sende kalıyor.
Evet, tohumlar ve bloklar bende kalıyor. Yani bu işin karşılığında hem adam da kazanıyor, ben de kazanıyorum. Ama ben daha çok kazanıyorum tabii ki de. Çünkü benim.
Mekanın sahibi.
Kanka bir arkadaşımın kumarhanesi vardı. Bir gün sordum. Dedi ki her zaman kumarhane kazanır.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes
Raconu kesti.
Oğlum Polat Alemdar sahnesi öyle diyordu da.
Bak o baba.
Ne diyecektim ben ya? Bir şey soracaktım sana oyunla alakalı ama. Ha, ha, soracağım şey aklıma geldi bu arada.
Şimdi
Bu hani sarı ve mavi elmaslar var ya, onlar ne boka yarıyor?
öğreteyim sana, gel. Kabul ettin, gel şimdi.
Heh.
Heh. Oyunda oğlum dur lan.
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya.
Göstereyim bari, dur. Şimdi bak, bu oyunda bir tane mavi elmas beş tane elmasa eşit, tamam mı?
Hı. Hı.
Hani sağında elmaslar var ya. Bir tane bundan alırsan beş tane ekleniyor.
Hı hı. Oo. Diğerleri birlik mi?
Yani şu sarılar birlik. Ee, bir de şeyler var. Kırmızı var. Direkt kırmızı. Kırmızı da on elmas.
Oo.
Kırmızıdan sonra yeşil oluyor. Yeşil elli elmas. Yeşilden sonra da mora dönüşüyor. O da iki yüz elmas bir tanesi.
Lan o kırılmamış mıydı ya?
Canın sonsuz. İstediğin kadar öl. Bir şey olmaz. Ya bak. <laughs> Oğlum ya aşağıdan kırsana ya.
<laughs>
Aşağıdan kırmak daha kolay. Ben bilerekten böyle yaptım.
Aşağıdan kırınca bloklar kırılmıyor mu?
Kırılıyor.
Şu
Ölme riskin yok. Ondan ben böyle yaptım. Anladın mı? Al elmaslarını.
Oh.
Şimdi bak gel bana.
Bekle. Senin kaç elmasın var bu arada şu an?
doksan bine yakın.
Oha!
Wow. Şimdi ben sana bir şey getireceğim. Şunların olaylarını da anlatacağım biraz da.
Anlat.
Orayı da aç. Oğlum yumruklama ya.
Niye ya?
Drop atıyorum. Dur bekle. Yumrukladığın zaman geri alabiliyorum yanlışlıkla. Oğlum bak. Şimdi buraya da seni ekliyorum. Kabul et yine. Benim olduğum yere gel. Şuraya gel. He, tam dibime gir. İçime gir. İç, içime gir. Şimdi bak buradan blokları koyacağız. Ben kıracağım. Sen koyacaksın. Tamam mı böyle?
Nasıl koyuluyor lan?
Bloğun üzerine basıp. Dur bak ben sana bir tane ayar yapayım. E S C'ye bas.
Bastım.
E, options var. Ayarlar. Tıkla ona.
Hı. E.
Ayarlara tıkladıktan sonra biraz aşağı in. Az bir şey.
Hı.
E, şey var. Edit hotkeys var.
Ha evet.
Ona tıkladıktan sonra bak şey var. Jump var. Punch var.
Jump punch lan o.
A, a, jump var.
E.
Primary var en üstte.
Ha gördüm.
Punch'ın primary'sini tıkla boş alana.
Tamam.
Space'e bas.
Tamam. Save mi diyeyim sana?
Sonra save'e tıkla. Şimdi artık boşluğa bastığın zaman direkt yumruk atacak adam.
Tamam.
Ama sadece ileri atacak. Mesela senin elinde e, blok varken boşluğa basıp direkt tekrardan blok koyabilirsin. Yani bu daha da çok kolaylaştırıyor. Bak bu arada kırmızı elmas çıktı.
Bekle oraya geleyim.
Yavaş gel.
Geleyim şuraya.
Heh.
Tamam.
Bak şimdi yeşil elmasa dönecek bak şurası en ön taraf.
Kırdıkça yeşile mi dönüyor onu anlamadım.
Aynen birikiyor elmaslar. Anladın mı?
Hmm.
Bak yeşile döndü.
Oo.
Gördün mü?
Yani onlar birleştiği zaman hani toplama yeşil yapıyor ya.
Aynen aynen aynen, aynen öyle birleşiyorlar. Şimdi iki yüz elmas olduğu zaman da koskoca mor elmas olacaklar. Büyük.
O elmasları ben toplayabilir miyim?
E topla. Bana elmas lazım değil zaten.
Burak elmas. <laughs>
Kimseler girmez arama. yüz kırk dört T M. Bir şeyler yaptım gene. Kimlerin kimlerin deme. Oluyorum her gün meme.
Al şimdi dört, dört yüzden fazla elmas olacak.
Oy oy oy. Bayağı geldi.
Aynen öyle.
Oynanıyor final.
Babalar firar.
Yani.
<laughs>
Alakayı kes.
Şu an sekiz yüzden fazla elmasın var değil mi?
Kaç?
sekiz yüzden fazla elmasın olmuştur diye düşünüyorum.
Binon var binon.
Harbi mi? İyi, güzel. Şimdi gel benimle.
Cristiano gel.
Geliyorum bir dakika.
Bu oyunda önemli olan giysiler var. Şimdi mesela senin
Hı. Ama ben bu ya çıplak olabiliyor muyuz? Batu sende şey var mı? Çıplak gösteren kamera.
tabii ki olabilir çıplak. Ha, çıplak derken ya komple çıplak olmuyor.
Ben çıplak olmak istiyorum.
Sen, sen mesela ilk zaman nasıl geldin?
Ne kadar çıplak olmak?
Öyleydin. Bu oyunda önemli olan giysiler var. Eşyalar var, tamam mı? Mesela o önemli eşyalardan bir tanesi benim üzerimde. Şimdi bak elimde bir tane telsiz gibi bir şey var, görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bu telsiz gibi bir şey sayesinde radyasyon eşyaları arıyor bu. Bunu şarj ediyorsun. Bak elinde tuttuğun sürece şarj oluyor.
Hı
Bak şu an doldu bende. yüzde yüz oldu, yeşil oldu.
hı.
Şu an bende e, daireler çıkıyor. Bu dairelere göre kendim dünyadan nerede eşya olduğunu bulmaya çalışıyorum.
Hı.
Bak mesela ben sana droplayayım. Giy şunu.
Backpack full diyor abi. Ne ne atayım şu an? Şu seedleri atayım mı sana?
Aç, çantanı aç. Dur dur. Bir şey droplama.
Ha, backpack upgrade falan diyor.
Aynen aynen, backpack upgrade. Ee, kaç elmas?
yüz
İyi, iyi tamam. Bir kere daha şey yap, arttır.
arttırdım. iki yüz gem de buraya verdim.
İyi tamam. Şu an bayağı yer açıldı değil mi?
Açıldı evet. Aldım mı telsizi?
Yani şu an daireler çıkıyor değil mi? Sarı sarı değil mi şu anda?
Evet, evet. Kırmızı oldu.
Kanka kırmızı e, e, uzaktasın anlamına geliyor. Sarı yaklaştın. Yeşil de en yakın. Yeşil hızlanmaya başlarsa şu an çok yavaş atıyor.
O yeşil şu an.
Yeşil mi? Hızlandı mı?
Ben gidiyorum. Hayır, kırmızı oldu tekrar.
Kanka o zaman buralarda bir yerlerde.
Sarı, sarı, yeşil. Buralarda gel.
Üstlerde falan olabilir belki, şuralarda. Hızlandı mı burada?
Hızlı, hızlı değil şu an bir dakika. Yeşil. Hızlanınca nasıl yani? Hızlı daire mi çıkıyor?
Kanka aynen hızlı hızlı yanmaya başlıyor.
Yeşil hala bu. Aa, öyle değil. Buranın da üstünde galiba.
Emin misin? Bence altında. Şuraya bir bak.
Hala yeşil.
Sen niye buraları kırıyorsun?
Yeşil. Ben kırmıyorum oğlum.
Mehmet kırmıştı, neyse.
Burası baya kırmızı. Değil. Bur buralarda yeşil oluyor bak.
Buralarda mı?
Abi hızlandığında belki de ben anlayamıyorumdur ya. Ben sağ sol yap.
Şunun üstüne çık.
Aa buralarda hızlanıyor, buralarda hızlanıyor.
Şunun üst Şunun üstüne çık. Çünkü her bir blokta... Aha! Bak şu anda üç tane e, blok çıktı sana. Ce- cebine geldi.
Oo.
I see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights.